Muhammed Ali'nin başarı formülü nedir? Cassius Marcellus Clay, yani bildiğimiz adıyla aslında Muhammed Ali. Babası billboard boyacısı, annesi evlerde yardımcı olarak çalıştı. Döneminin en zor şartlarında kendini yetiştirmesini bilen Muhammed Ali engeller karşısında hiçbir zaman pes etmedi. on iki yaşında boksa başlayan ve durmaksızın çalışan, yirmi iki yaşındayken dünya şampiyonu olan ve adını Muhammed Ali olarak değiştiren efsanevi sporcu profesyonel döneminde otuz altı yaşına kadar bütün şampiyonalarda tek isim olmayı başardı ve otuz yedisi nakavt olmak üzere tam tamına elli altı maç kazandı. Superman mi yoksa Muhammed Ali mi adlı çizgi romanı bile yapıldı. Müthiş atletik kabiliyetini ve meşhur ayak dansını Bruce Lee'den esinlenerek en üst seviyeye çıkartmıştır. Tüm dünyada dokuz milyardan fazla kişi onun maçlarını izlemiştir. Şimdi bu efsanevi şampiyonun başarı ile ilgili bazı sözlerine bir bakalım tanımak için. En iyi benim ve bunu en iyi olmadan önce de biliyordum. Eğer basit küflü bir ekmekten penisilin yapabiliyorlarsa sizden de mutlaka çok iyi bir şey olur. Hayal gücü olmayan birinin kanatları da olamaz. İmkansız kelimesi geçicidir. İmkansız diye bir şey yoktur. İmkansız sadece bir yorumdur. İmkansız hiçbir şeydir. Antrenmanlarımın her saniyesinden nefret ettim. Ama kendi kendime pes etme, şimdi acıyı çek ve hayatının geri kalanını bir şampiyon gibi yaşa diyerek devam ettim. Gelmiş geçmiş en iyi boksör olarak kabul edilen efsanevi şampiyon Muhammed Ali'nin işte size başarı formülü. bir. Farklı düşünmek. Herkes gibi değil, kendiniz gibi düşünün. Örneğin imkansız. Sen kim, şampiyonluk kim? Yapamazsın, başaramazsın diyenler sizi demotive etmesin. İmkansız sadece bir yorumdur. Daha çok gelişmek ve büyümek için daima ve hep fırsatlar vardır. iki. Aşırı disiplinli çalışmak. Gece gündüz demeden disiplinle çalışmaya devam etmek avantajı size getirir. üç. Engellerden gelişerek çıkmak. Hayattaki engeller sizi geliştirmek için vardır diye düşünün ve sürekli gelişmeye devam edin. dört. Büyük vizyona sahip olmak. Eğer bir konuda hedefiniz varsa bunun sizi en üst seviye performansa çekecek şekilde olmasına dikkat edin. beş. İmkansız kelimesini zihinsel sözlükten çıkarmak. İmkansız diye görünen şeyleri başaranlar hep daha iyisini hedefleyenlerden çıkmıştır. Messi büyüme hormonu eksikliği teşhisi konduğunda bahane sandviçlerini yeseydi bugün futbolda Messi'yi hiç tanımamış olurduk. Ronaldo fakirlik nedeniyle giyemediği ayakkabı ve alamadığı toplar yerine çoraplardan top yapıp futbol oynamaya başlamasaydı Ronaldo diye birini bilmemiş, Siyu kutlamasını hiç duymamış olurduk. Eğer Wright kardeşler etraflarındaki yapamazsın diyen insanları dinleseydi uçmak hayallerinde bir anı olarak kalırdı. Bugün de biz Tokyo veya Paris'e seyahat etmek için hala bisiklet kullanıyor olurduk. altı. Alanında en iyi olmak. Hangi işi yapıyorsanız yapın o alanda en iyi olun. İsterseniz çaycı, isterseniz bir şirket C E O'su. Alanınızda en iyi olmak size büyük avantaj sağlar.
Sesiniz, umudunuz ve hayalleriniz geleceğinizi belirler. İyiliğiniz, cesaretiniz ve sevginiz sonsuza dek size rehberlik edecek. Mucizeler beklemeyi unutmayın. Çünkü siz bir mucizesiniz.